İşte Bera İbni Azib radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Ensardan bir zatın cenazesinde bulunduk. Kabre vardık. Henüz daha lahit kazılıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturdu. Biz de etrafına oturduk. Sanki başımızda kuş vardı. Yani öyle pür dikkat. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Ona her şey gösteriliyor. Kabir halleri gösteriliyor. Kabir keşfettiriliyor. Ölenin hali gösteriliyor. Biz de ondan ahiret hallerinden, haberlerinden istifade etmek üzere böyle oturduk bakıyoruz. Ya şimdi sigaraları yakıyorlar mezarlıkta. Lafı lafa takıyorlar. Efendim birbirine gülüyorlar, konuşuyorlar. Hiç mezarlıkta gülenden daha büyük bir gazap ve lanete çarpılan olmaz diyor rivayetlerde. Çünkü en çok ibret alınması gereken yer, ölümden ders çıkarılması gereken bir mahalde. Sen kalkıyorsun, gülüyorsun. Hiç mi ahireti, ölümü, kabiri, mahşeri efendim bir tehlike, bir tehdit saymıyorsun? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Ben de bunun haliyle hallendikte durumum ne olacak diye hiç mi düşünmüyorsun ya? Ne sorumsuz adamsın ya? Onun için sahabe başımızda kuş varmış gibi diyor. Resulullah'ın elinde sallallahu aleyhi ve sellem bir sopa var. Efendim bir tahta parçası. Onunla yere vuruyor mübarek. Böyle toprağa vuruyor. Birden başını kaldırdı. Sallallahu aleyhi ve sellem. İstaizu billahi min azabil kabir. Kabir azabından Allah'a sığının. Üç defa bunu buyurdu. Bu hadis-i şerif Ahmed İbni Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Bütün tefsirler bunu aldılar. Zikrediyorlar. İbn Kesir tefsirinde var. Efendim Taberi tefsirinde var. Birçok tefsirde bunlar zikrediliyor. Ne mühim bir hadis-i şerif. Kaynakları saymakla bitmez. Saymakla.